Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken önemli hususlardan bir tanesi zayıf kolonilerde arımızı. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle 3-4 çıtalı kovanlarımı nasıl kışlatmaya alıyorum, bununla ilgili video paylaşmak istedim. Bir tane kovanım var 3 çıtalı. Bunları birleştirmeye karar vermiştim ben. Kovanımızın bir tanesi ana arısını değiştirmiş. O yüzden birleştirme yapamadım. Normalde kışlatmaya zayıf kolonilerle girmiyoruz arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar güçlü kolonilerle giriyoruz. Çünkü bahara iyi çıkabilmek için, daha sağlıklı çıkabilmek için. Şöyle zayıf hazır kovanımı açmışken zayıf koloniler kışa nasıl sokulur? Bununla ilgili videomu paylaşmak istedim. Öncelikle arkadaşlar kışa girmeden muhakkak stok kontrolü yapmamız gerekiyor. Şu anda kek beslemesi veriyoruz. Çünkü havalar gayet güzel. Arıların uçmasına müsaade ediyor. Evet. Bu stoğu gördüğünüz gibi arkadaşlar altlarda polen, üstlerde balımız. Ve aynı şekilde arkası da aynı şekilde polen ve bal, gayet güzel bir çıtamız var. Bunların anası 3 yaşında. Yani 2 sezon geçirdiler. Bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Zayıf kolonilerde gördüğünüz gibi mum güveleri böyle arının ulaşamadığı yerlerde muhakkak olur arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Onlar büyüdüğü zaman arımızı yok etmeye kadar gidebilir arkadaşlar. Ondan dolayı dikkat edelim. Çıtaların mümkün olduğu kadar tabana basmaması gerekiyor. Orada da ürer. Verdiğimiz işte bu şekilde poşetlerle verdiğimiz yiyeceklerin olduğu yerde de üremesine devam ediyor. Evet arkadaşlar, bunda görüldüğü gibi stoğumuz da az. Balımız da az, polenimiz de az. Anarımız buraya geçmemiş. Arkasına bakıyoruz. Yok denecek kadar az. Bu çıtayı alacağız arkadaşlar. Kovanda bırakmıyoruz bunu. Bırakırsak arımızı yaymış oluruz. Zaten önümüzdeki hafta diğer yeni analı kolonimizde bu koloniyi birleştireceğiz. Normalde bu hafta onun videosunu paylaşacaktım. Ancak diğer kolonide analı değiştiği için yenilemiş anarısını bundan dolayı paylaşamadım. Evet, bu da. Bunda da gene aynı şekilde anasını değiştirmeye karar vermiş kolonimiz kışa girmeden. Bu da genç analı. Anarımızı görebileceğiz mi acaba?
Kolonilerime yaklaşık 3 haftadır bakamıyorum arkadaşlar. Sadece yukarıdan gözlemleyip de bakıyoruz. Evet, anarısı geziyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da anarısını değiştirmiş. Bu kolonimizi de kışlamaya alacaktık. İki kolonimiz de anarısını değiştirmiş. Gördüğünüz gibi yeni ana. Henüz daha yumurtlamamış. Muhtemelen yavru çiftleşme uçuşuna gitmemiş bu anamız. İnşallah gider. 2 gündür havalar yağmurlu zaten bu bölgede. Yer kuşa saydın arkadaşlar. Bal stoğuna bakalım. Evet, gayet bal stoğu güzel arkadaşlar. Arkasına da bakalım. Arkasında da polenimiz var. Gördüğünüz gibi bol miktarda ara çıkarmış bu kolonimiz. Şunları yandan parçalamış. Çıkanlar bunlar. Bir tanesini benimsemişler. Şu anda görünen bir tane. Oğul vermemiş. Çünkü zaten koloni çok zayıftı. Oğul vermemiş. O yüzden tekrar bakalım. Tek anam vardı. Çift başka ana var mı? Görünürde. Evet. Tek anamız burada. Şurada. Şurada geziyor arkadaşlar. Başka anamız var mı? Yok. Evet, diğerlerini muhtemelen attılar, beğenmediler. Evet, tek anayla bunlar dolaşıyor. Şimdi bunun anasının çiftleşmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Çiftleşmesi zaten diğer tarafta yeni analı arımız var. Anamız var. Onu kullanacağız. Evet, bunlara ya şerbetin altındaki stoğu bitirmiş bunlar. Şurada var. Bunları doldurması için uğraşacağız. Şerbet vereceğiz. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken önemli hususlardan bir tanesi, zayıf kolonilerde arımızı uçuş deliği hizasında şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Yemlik olmazsa olmazlardan bir tanesi yarım yemlik stok vereceğiz buna. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapacağız. Buna sıvı yem vermeyeceğiz. Tam uçuş deliğini ortaladık. Çıtamızı ortaladı. Çünkü arının rahat uçup girebilmesi için ve içeriden ön taraftan taze havanın alabilmesi için bu şekilde arkadaşlar. Altını kapatmıyorum zaten ben kovanların. Plastik tabanlı altları. Şunu da şöyle silkeleyelim. Bunu alacağız çünkü. Kışa girmeden mümkün olduğu kadar arımızı dağıtacağız arkadaşlar. Formik asit aparatını kovana bırakıyorum. Şimdi burada yapmamız gereken hususlar arkadaşlar. Şöyle strafor da koyabiliriz. Bölme tahtası da koyabiliriz. Arımızın çünkü neden koyuyoruz bunları? Arımız az.
Normalde ben ruşet kovanlara kışlatıyorum. Kışlatırken zayıf kolonileri. Arımız az olduğundan dolayı kendini ısıtması için, yavru üretebilmesi için ve balı alabilmesi için sıcak ortam lazım. Ve enerjiyi az tüketmesi lazım. Soğuk ısıtmak için enerji harcayacaktır. Ondan dolayı ortaya alıyorum ve strafor koydum. Birçok kovanımda bunun videosunda paylaşmıştım. Ortasında bunun strafor var. Kenarlarında su kontrası var. Su kontrol plağı var. Nemden, rutubetten etkilenmeyen. Bunu da bu tarafına koyuyorum. Bu şekilde. Sanki biraz kaymış gibi. Biraz daha ortalamam gerekecek kovanımı. Şöyle. Uçuş deliğini tam olarak ortalayacağız arkadaşlar. Tam ortaladık. İsteyen sağa veyahut da sola koyabilir ama bu şekilde yapmak daha faydalı. Çünkü neden? Ön taraftan taze hava girecek ve arının uçması kolaylaşacak. Hem arı kovanı savunması için ön tarafta nöbetçi arılar bırakacağı için ondan dolayı muhakkak uçuş deliği tarafında olması gerekiyor. Kenara bırakırsak uçuş deliği kısmı boş kalacak ve arı sıkıntı yaşayacak arkadaşlar. Şöyle temiz bir çuvalla arımızın üstünü kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Şöyle boşlara sarkacak şekilde arının alanını iyice daralttık arkadaşlar. Çuvalımızı bu şekilde örtüyoruz. Üzerine naylon koyuyorum. Şimdi naylon koyacağım şöyle. Naylonu koymazsak arkadaşlar ister istemez çuval biraz hava geçirgenliğini yapıyor. Bu sefer arı orayı komple kapatabilmek için propolisle örmeye çalışıyor ve bu da enerji kaybıdır arı için. Uğraşmasıdır. Ondan dolayı bu şekilde naylonu üzerine kapatmanızı tavsiye ediyorum. Direkt çıtanın üzerine koyabilirdik. Üstüne çuval koyabilirdik. Bunu da bu şekilde üstüne koyuyorum. Şöyle görüldüğü gibi. Bunu da bu şekilde üstüne koyup kapağımızın altı da strafor, daha çok ısıyı yalıtabilmek için. Buradaki amacımız içerideki sıcak havayla soğuk havanın birden çarpışmasını engellemek ve sıcak havayla soğuk hava birden çarpışınca terleme yapar. Evlerde ve kuzey cephelerinde farkına varırsanız yalıtım iyi değilse kuzey cephelerinde terleme olur. Pencere altlarında terleme olur. Neden? Çünkü dışarıda soğuk hava var, içeride sıcak hava var. Bundan dolayı terleme yapar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zayıf kolonimizi kışlamaya aldık ve burada ana arımızın değiştiğinin farkına vardık. Ve normalde ben bu iki kolonimi Birleştirme için bekletmiştim bu kadar zayıf kolonilerimizi. Hani kışa girmeden arı nasıl birleştirilirle ilgili bir video paylaşmak istedim. Ondan dolayı bunları beklettim ve gördüm ki analarını kendileri değiştirmiş. Biz müdahale etmediğimiz için, biz değiştirmediğimiz için. Bu tür koloniler önemli kolonilerdir arkadaşlar. Çünkü kışa farkına varmış, ana arıyla girilmeyeceğini ve değiştirmeye kalkmış. Buradaki kolonimiz yumurtlamaya başladıktan sonra, yumurtalar kapandıktan sonra bu iki koloniyi birleştireceğiz. Buradaki taze arayı da başka bir kolonideki ana arıyla değiştireceğiz. Veyahut da çok güçlü kolonilerden bölme de yapabiliriz. Bu şekilde videomuzu hazırladık. Umarım hoşunuza gider. Sizin de farklı bir yöntemleriniz varsa kışlamayla ilgili bunu da paylaşırsanız bize memnun oluruz. Ne diyoruz? Bir sonraki videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.